Herkese merhaba sevgili takipçilerim. Sevdanın Örgü Evi YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere şiş işi bayan yelek örneği anlatacağım. Örneğimizin arka yüzü bu şekilde, ön yüzü de bu şekilde. Angora ip kullandım. Bakın simsiz. 3 numarada tığım var değerli izleyicilerim. Şimdi bugün sizlere iki tane örneğini anlatacağım. Bir örneğimiz için 4 ilmek arasında da 2 ilmeğimiz var. Toplamda 6 ilmeğe ihtiyacımız var. 6 ilmek üzerinden oluşan bir model bu. Bakın böyle likralı gibi. Hemen örneğime geçiyorum. Ara ara da sizler için örmüş olduğum bu parçayı göreceksiniz. Hem kolay hem de böyle sıralı başaklar gibi bir örgü. Şöyle örneğimiz burada dururken modelimize başlayalım. Alt ucuna dilediğiniz sevdiğiniz lastiği yaptıktan sonra modelimize arka yüzden başlıyorum hemen. Şöyle kenar ilmeğini ilk sıram olduğu için ördüm. Hemen yanındaki iki tane ilmeğimi düz örüyorum. 4 tane de ilmeğimi ters örüyorum. 2, 3, 4. Yine arada iki tane ilmeğimi düz, 4 ilmeğimi ters örüyorum. Örneğime arka yüzden başladım sevgili izleyicilerim. 2 düz 4 ters olarak modelimize başlıyoruz. Ve kenar ilmeğiyle sıramı bitirdim. Şimdi örgümün ön yüzüne geldim. Ön yüzünde kenar ilmeğimden sonra iki tane ilmeğimi burada araş ördüm. Yanındaki ilmeğimi düz ördüm. Yine iki araş ördüm. Bir tane düz ördüm. Bu 4 ilmeğimi bu şekilde örüyorum. 2 araşadan sonra bir düz, iki ters, bir düz. Arada yine iki tane ilmeğimi araşı ördüm. Şimdi bir düz, iki araşa, bir düz. Arada iki tane de araşı ördüm. Ve sıramı bu şekilde tamamladım. Şimdi örgümün arka yüzüne geldim. Arka yüzünde görüldüğü gibi örüyorum bakın. 2 düz, 4 ters. 3, 4. Tekrar 2 düz, 4 ters. Çok zevkli ve kolay bir örgü. Zaten videomu izlediğinizde göreceksiniz. Şimdi örgümün ön yüzü, örneğimin, yani birinci örneğimin son sırasına geldim. Kenar ilmeğimden sonra yine iki tane ilmeğimi burada araşı ördüm bakın. Sonrasında şöyle burada bir düz iki ters olan ilmeğimin bakın şuradan başlıyorum hemen. Şöyle bir ilmek çıkardım. Sonra aynı şekilde örüyorum. Bir düz, iki ters, bir düz.
Arada iki tane aroşayla devam ediyorum. Şimdi ikinci modelde yine aynı işlemi yapıyorum bakın. Hemen alt ucundan bir ilmek aldım. Bir düz, iki ters, bir düz. Tekrar iki aroşa ve kenar ilmeğiyle sıramı tamamladım. Şimdi örgümün arka yüzü modelimin son sırasında. İki tane düz olarak ördüğüm bakın burada. Sonra 1, 2, 3 tane burada ilmeğimi araş ördüm. Buradan ilmek çıkarmıştım. Hemen onların ikisini de aynı anda kestim bakın. Yine toplamda 4 ilmeğim var. Arada 2 tane düz ördüm. Şimdi 3 tane ilmeğimi yani ters örüyorum. Dördüncü ile çıkartmış olduğum ilmeği kesiyorum. Bakın. Bir örneğim şu an bitti. Şöyle gösterelim. Bakın bir örneğim bitti değerli izleyicilerim. Bu çapraz örgü olduğu için şimdi bir örneğini de bu tarafa doğru yapacağız. Onu da hemen devam edelim. Şöyle örneğimizle. Yine aynı iki tane burada araş ördüm. Bakın. Bir düz, iki ters, bir düz. Bu sıramda hiçbir değişiklik yok. Görüldüğü gibi örüyorum. Düzleri düz örüyorum. Ön yüzde de tersleri ters örüyorum. Sıramı tamamladım bakın. Şimdi arka yüze geldim. Arka yüzde de aynı şekilde görüldüğü gibi örüyorum. 2 düz, 4 ters. 3, 4. Tam bir bayan yelek örneği sevgili izleyiciler. 2 düz, 4 ters. Eğer videomu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı, sevdiklerinizle paylaşmayı, Sevdanın Örgü Evi YouTube kanalıma abone olmayı unutmayın değerli izleyicilerim. Abone olmak ücretli değil. Şimdi örgümün ön yüzüne geldim. Bakın. Kenar ilmeğimden sonra iki tane burada aroşayı ördüm. Sonrasında şimdi bir düz ördüm. Tekrar iki aroşa ördüm. Bir düz ördüm. Bakın. 4 ilmeğimi ördükten sonra şimdi buradan bir ilmek alıyorum. Çapraz gelmesi için bakın. Şimdi yine iki tane aradaki aroşa ile devam ediyorum.
Önce bir düz, iki ters, bir düz ördüm. Yani aynı görüldüğü gibi ördüm. Sonrasında yine şuradan ilmek çıkardım. Bakın bitmiş olan buradan ilmeğimi çıkardım ve devam ediyorum. İki tane haroşamı ördüm ve kenar ilmeğiyle sıramı tamamlamış oldum. Şimdi örgümün arka yüzünde son sırası 2 düz. Sonra burada bu çıkartmış olduğumuz ilmekle bir ilmeği aynı anda kesiyorum. Bakın ilmeklerimiz artmasın diye. Yine 3 tane ilmeğimi ters örüyorum. Aslında 4 ilmeği de ters örmüş oluyoruz ama kesiyoruz biriktirmiş olduğumuz ilmeği. Yine aynı şekilde bakın ikisini kestim. Diğer 3 ilmeği de ters ördüm. 2 düz ve kenar ilmeğiyle sıramı tamamladım. Bir örneğim bitti değerli izleyicilerim. Harika bir örgü oldu. Bakın. Çok da güzel oldu. Bir sıra geçelim ve bitirelim. Nasıl devam edeceğiz ikinci modelimize? Bakın. İki tane burada araşı ördük. Sonra bir düz, iki ters ve bir düz. Yani burada görüldüğü gibi örüyorum. Arada iki araşa, bir düz, iki ters, bir düz. Arka yüze geldiğimizde zaten arka yüzde de 2 düz, 4 ters, 2 düz, 4 ters olarak ön yüzde de yine aynı burada yapmış olduğumuz gibi buradan ilmeğimizi uzatıyoruz. Harika bir model. Bugünlük bu kadar değerli izleyicilerim. Beni izleyen herkese çok çok teşekkür ediyorum. Kanalımıza abone olduğunuz için de ayrıca teşekkür ediyorum. Bizi izlemeye devam edin. Hoş kalın. Örgüyle ve sevgiyle kalın değerli sevgili izleyicilerim diyorum.